Merhaba sevgili arkadaşlarım. İnegöl Hedef Akademi Kurumu adına tarih öğretmeni Kadri İrge. Daha önceki videolarımızda Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili videolarımızı çekmiştik. Şimdi de Fatih Sultan Mehmet, yani Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi padişahı olan Fatih dönemiyle başlıyoruz. Fatih Sultan Mehmet arkadaşlarım Osmanlı için çok önemli bir padişahtır. Özellikle İstanbul'un fethiyle ilgili sorularda dikkat etmemiz gerekiyor. Fatih Sultan Mehmet arkadaşlarım İstanbul fethi için yaptığı hazırlıklarla ilgili bazen soru gelebiliyor. Bakalım nelermiş bunlar. İlk olarak arkadaşlarım İstanbul surlarını yıkmak amacıyla Şahi adı verdiği devasa toplar döktürdüğünü görüyoruz. Şahi topları sadece Türk tarihi için değil arkadaşlarım, aynı şekilde Avrupa tarihi için de önemli olacaktır. Çünkü lütfen dikkat, Avrupa'da feodal beyler dediğimiz feodalite kavramını ortadan kaldırmasına sebep olacaktır. Bunların şatoları İstanbul fethinde kullanılan şahi toplarına benzer toplar yaptıkları için feodalite yıkılacak ve merkezi otoritenin güçlenmesine, yani merkezi krallıkların kurulmasına ortam hazırlayacaktır. Yine Fatih surları yıkmak için arkadaşlarım tekerlekli kuleler yaptıracaktır. Bunların yanında mancınık da oldukça önemli işler yapmış olacaktır. Fatih Sultan Mehmet Bizans'ı yalnız bırakmak amacıyla Karaman oğullarıyla saldırmazlık antlaşması yapıyor. Burada kafanız karışabilir arkadaşlarım. Şunun için açıklıyorum. Ee, Karamanoğulları dediğimiz beylik Osmanlı Devleti'nin en fazla uğraştıran bir tane beylikten diğer bir beyliktir arkadaşlarım. Karamanoğulları kendisini Anadolu Selçuklu Devleti'nin mirasçısı olarak gördüğü için her fırsatta Osmanlı'yla mücadele ettiğini görüyoruz. Yine Bizans'ı yalnız bırakmak, gelebilecek destekleri engellemek için Boğazkesen Hisarı'nı yaptıracak arkadaşlar. dört yüz parçadan oluşan donanma hazırlayacaktır. Şunu hatırlayalım. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk Türk Beyliği Karesi Beyliği'ydi. Gelibolu bölgesinde ilk tersanemiz kurulmuştu ve Osmanlı'nın jeopolitik konumunun elverişliğinden dolayı çok fazla gemi yapım çalışmalarının yapıldığını görmüştük.
Balkanlardan gelebilecek tehlikeleri engellemek amacıyla da Vize ve Silivri kaleleri alınmıştı arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet çok yönlü bir padişah olduğu için ve Bizans'ı tekrardan yalnız bırakmak amacıyla arkadaşlar Avrupa'da yani Balkan devletleriyle saldırmazlık antlaşmaları yapacaktır. Uzun yıllar mücadele ettikten sonra Avrupalı devletlerin Osmanlı'ya karşı koyamayacağı zaten ikinci Kosova Savaşı'nda bahsetmiştik ve bunlar daha çok antlaşma yoluna gidecekler arkadaşlar. Bizans'ın aldığı önlemlere baktığımızda, ki bu da çok önemli arkadaşlar. Siz bir yeri fethetmeye gittiğinizde karşı tarafın sizi güllerle karşılaşma, karşılamasını beklemiş olamazsınız. Dolayısıyla Bizans da kendince oldukça önemli kararlar alıp ve bunları uygulayacaktır. En önemlisi arkadaşlarım Grejuva ateşi. Bu Grejuva ateşi arkadaşlarım suda dahi yanabilen, buna bazı kaynaklarda Rum ateşi de deniyor. Bu suda dahi yanabiliyor. Özellikle arkadaşlar e, kale muhafızlığında, yani kaleyi muhasara etme esnasında oldukça e, Bizans'ın elini güçlendirmiştir bunlar. Bir diğer önemli şey arkadaşlarım Haliç kapatan zincir olayı olacaktır. Gemilerin bu surların yakınlarına yaklaşmasını engellemek amacıyla Haliç'i boydan boya kapatan bir zincir hazırlatacaktır. Yine aynı şekilde genel seferberlik deyimini tekrar söyleyeyim arkadaşlarım. Eli kılıç tutan bütün erkekler askere alınacak arkadaşlarım. Kendi surlarına güveniyorlar. Ama bunun yanına bir de arkadaşlarım yıkılmış ve onarma ihtiyacı duyulan surlar tekrar bu dönemde e, tamir edildiğini görüyoruz. Yani surlar onarıldı. Surlara yaklaşmasını engellemek amacıyla da arkadaşlarım Bizans'ın yine aynı şekilde mancınık yaptığını görüyoruz. Tüm bu çalışmalara rağmen arkadaşlar yine İstanbul fethi engellenemeyecek ve Fatih Sultan Mehmet arkadaşlarım altı Nisan bin dört yüz elli üç yılında yapılan bu kuşatma arkadaşlarım elli üç gün sürecek ve yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç yılında Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u almış olacak arkadaşlarım. İstanbul'un fethinin hem Türk dünyası açısından hem de dünya tarihi açısından oldukça önemli sonuçları vardır. Şimdi bakalım bunlar nelermiş arkadaşlarım. En önemlisi şu, çağ açıp çağ kapattığını biliyoruz arkadaşlarım. Orta çağ kapandı, yeni çağ başladı. Orta çağ ne zaman başlamıştı? Şöyle bir hatırlayalım arkadaşlarım. üç yüz yetmiş beş yılından başlayıp bin dört yüz elli üç yılındaki araya biz Orta Çağ diyorduk. bin dört yüz elli üç ile bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ne kadar geçen süreye biz ne diyorduk arkadaşlarım? Yeni Çağ. Fransız İhtilali'nden günümüze kadar ise yakın çağ olarak biliyoruz. Orta Çağ dediğimiz olayı kapatan durum İstanbul Fethi olduğunu tekrar etmiş olalım. Yine aynı şekilde arkadaşlarım önceki maddelerde özellikle Avrupa'daki feodaliteden bahsettim. Avrupa'da kullanılan toplarla birlikte feodalite rejiminin zayıfladığını görüyoruz. Çünkü bunlar surlarla çevrili kalelerde kalıyorlardı ve merkezi krallıklar bu topları inşa etti veya elde ettikten sonra bunların şatoların başlarına yıktığını görüyoruz. İstanbul'dan Avrupa'ya giden bilim adamları Avrupa'da Rönesans, Reform, ben dikkat, İstanbul'un yani Anadolu'nun tamamen Türklerin eline geçmesiyle birlikte yeni ticaret yolları arayışları başlayacak. Burası çok önemli arkadaşlarım. Coğrafi keşifler başlamış olacaktır. İpek ve baharat yolunun Türklerin eline geçmesiyle birlikte arkadaşlar artık Anadolu önemli bir ticaret merkezi haline geldiğini söylemiş olalım. Bir diğer önemli olay arkadaşlarım, bin elli yıl varlığını sürdüren Roma İmparatorluğu yani Bizans İmparatorluğu arkadaşlarım tamamen tarihin derinliklerine gömülmüş olduğunu söylememiz gerekiyor.
Türk dünyası açısından değerlendirecek olursak arkadaşlarım, Türklerin İslam nezdinde İslam'la ilgili olan sorularda lütfen dikkat edelim buna ve Türklerin Müslümanlar açısından önemi arttığını görüyoruz. Avrupa'dan Osmanlı'ya, yani Müslümanlara olacak olan saldırıların bertaraf edildiğini görüyoruz. Osmanlı Devleti yine aynı şekilde imparatorluk özelliği kazanacaktır. Dikkat ettiyseniz daha önceki videolarda ve videonun başında hiç Osmanlı İmparatorluğu'ndan bahsetmedim arkadaşlar. Nedeni ise İstanbul'un fethiyle birlikte çok farklı milletler Osmanlı'da yaşadığı için Osmanlı Devleti artık imparator olacaktır.